Aa, Aşk Tom.
Sevo?
Ne haber?
İyidir senden.
Aşk Tom, akşam için ayarlamaları yaptın değil mi?
Ayıp ediyorsun Sevo'ya. Ayarlamam mı böyle alevli malevli her türlü?
Aa, <laughs> Allah Allah. Aferin aşk Tom'u benim. Aferin benim Ulvi'me. Biliyorsun değil mi? Hı. Bu iki bin on yılına seninle gurur duyarak girmek istiyorum Ulvi. Ayrıca akşam umarım bir aksilik falan olmaz. Çünkü eğer bir aksilik olursa o aksiliklerin her biri sana böyle sevgi dolu darplar olarak geri döner.
Vay. Sevo.
Hah.
Diyorum ki böyle şimdi yeni yıla girerken ben de sana bir kere vurabilir miyim? Ha?
Aşk Tom.
Hı.
Eline kanca takarım seni.
Hı.
Ay, evlenmeden olmaz yani. Aa, şuurunu kaybetti ayol, salak.
Ne yapacağım lan ben?
Nazan, kızım Mürsel nerede?
Mezarlığa gitti anne, ailesini ziyarete.
Bak, damat da gavurlaştı. Bayramda yapacağını yılbaşında yapıyor. Ah Nadir Efendi, ah, asıl papaz sensin. Bir dede olarak ağırlığını koyamıyorsun, ne öğreniz diyemiyorsun.
Aman abi sen hem çanları çalıyorsun hem de milleti gavur ilan ediyorsun ya. Of.
İyi akşamlar benim biricik geniş ailem.
Lan faydasız. Grand tuvalet donanmışsın. Hayrola?
İşte arkadaşlarla mekanlara akacağız da kokacağız inşallah efil efil. <laughs>
Aa, oğlum aşk olsun. Ya bu kadar sofra hazırladık. Bir sene de evde dursan ne olur? Aşk olsun bu kadar hazırlık yani.
Ya Muti ben hazırlığı geçtim ya. Birinci sınıf mekana gidiyorum. Hadi affedersin.
Karşılaşma benimle be! Ne oldu?
Cevat.
Ya nerede kaldın düve ya? Az kaldı bütün mahalle süslüyordu beni burada ha.
Geldim ya. Bir dakika dur. Daha birileri gelecek. Onları da bekleyelim.
Şişt bana bak lan. Ne yaptın? Bir kamyon dolusu manita mı yaptın yoksa?
İki manita.
He, iyi o zaman arkadaşına da ben sünerim ya la.
Biri benim ama.
İyi tamam hadi.
Vallahi süner misin?
Bakacağız bir gelsin de malı görelim bir.
Hadi bakalım.
Gene bonusuyla gelmiş. Gel buraya.
Cevahir, oğlum sen de mi buradaydın?
Heh. Ha Nevriye Hanım teyzeciğim, ben her yıl başını bu köşe başında geçiririm. Çok seviyorum burayı.
Aa, böyle sokak ortasında, tek başına.
Ha, on ikiden sonra burası Rio Karnavalı gibi oluyor.
Ha.
Ulvi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Gene iki aşk arasında kalmışsın ya. Bu Cevahir gerizekalısının ne işi var yılbaşında gene bizim yanımızda mantar biti gibi ya.
Şşt, Sevo, çok ısrar etti, çok ısrar etti. Kıramadım ya.
Aa, olur mu oğlum hiç öyle? Yılbaşı sokakta kutlanır mıymış? Sen de bizle geliyorsun. Bak hem yılbaşında böyle sokaklarda hippiler, anarşikler olur. Onlar havai fişek falan atarlar. Allah korusun yüzüne falan bir şey olur değil mi?
Ya ya Nevriye Hanım teyzeciğim, benden büyük hippi anarşik var mı ya Allah sen ya?
Hadi.
Yok, ben zaten eğlence mekanını sevmiyorum. Bende alerji yapıyor. Böyle yüzüm iki tomar oluyor. Bak, çok teşekkür ediyorum.
Yani koskoca kadını yalvartıyorsun ve gelmiyorsun. İnan bir daha konuşmam seninle. Hadi. Hadi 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 siz de.
Ya neden ya? Neden ya?
Ya çok ısrar etti.
Yıldız özlemiyle yanıp tutuşan futbolun tüm coğrafyadaki en büyük oyuncusu. Lionel Messi. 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 Messi bu adam neyin nesi? Lionel Messi üç sıfır. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle bir adam. Yok. Yok böyle bir adam. üç sıfır.
Yürüme, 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 yürüme! Allah! Cevap bak, iki bin dokuzun en güzel golleri kardeşim.
iki bin dokuzun en güzel golünü sen attın Ulvi. Altı pas Ulvi. Oğlum her yer kazma dolu lan. Nasıl eğlence mekanı burası?
Niye ya? Bak elli beş ekran televizyon Cevo. Nevriye teyze, hiç çitmiyorsun çekirdeği, hiç eğlenmiyorsun.
Anne sen dur. Ulvi, seni iki bin onu almayı asla düşünmüyorum. Seni iki bin dokuzda bırakacağım. Bence sen yol yakınken geri dön.
Ya ne biçim yer burası? Bu anarşinin karargahı mıdır, toplantı yeri midir, nedir? Ay nereye düştük biz?
Seo, annen içince hep böyle mi yapıyor kız? Getir copunu masaya, ucuna maytap dikelim.
Ulvi annem senin yüzünden hiçbir şey içmedi. Ama ben birazdan içmeye başlayacağım. İçip içip sapıtacağım, büyük olay çıkartacağım. Ve olaylarımın önüne hiç kimse geçemeyecek Ulvi.
O zaman birer tam daha söylüyoruz hacım. Usta!
Ulvi sipariş verip durma, o ses tellerini kopartır. Düz kişiliğine düz kontak yaparım. Düz Ulvi. Tuvalet kağıdına uzandığında mukavva ruloyu gören Ulvi. Cenaze evinde gülesi gelen Ulvi.
Gençler, az müsaade edin de bayanlar bizim masamıza geçsin. İki lakla gidelim ha. Ne dersiniz?
Lak lak.
Lak lak.
Lan katalak. Benim masamın menzilinde yuvalananın önce yuvasını yapar. Sonra tek tepikle yuvasını yıkarım lan.
Konuşma lan hamurcak. Kızlar sıkıldı muhabbetinizden. Yürüyün muhabbet bağına girelim kızlar.
Şşt! Bağ ayrı, bostan ayrı. Philadelphia ayrı, Boston ayrı. Eğer masamın önümden yıkılmazsanız etin ayrı, postun ayrı olur lan.
Ne diyorsun lan şabalak?
Sen ne diyorsun lan? Yıkıl lan!
Ya Nevriye teyzeciğim inan ki var ya ben bunlarla bir yere gitmeye korkar oldum ya. Her an böyle bir fiziksel çatışma, her an bir böyle bir arbede falan. Yo, yoruldum ya.
Ya kusura bakmayın Nevriye Hanım teyzeciğim. Yılbaşı akşamınızı da berbat ettik ama inşallah telafi edeceğiz seneye.
Ya saçmalamayın çocuklar ya. Hiç olmazsa biraz iyi vakit geçirmiş olduk. Action, jackson, injection.
Yok yok, bende hata. Benim ne işim var gençlerin arasında? Zaten benim kızım da güreşken, hiç durmaz.
Ay sağ ol anne, sana layık olmaya çalışıyorum. İzindeyim anne.
Şşt, bana bak lan Sünger Mario. Domuşuk prensesini git sağ salim evine bırak da bari oradan bir iki bonus kap. Yoksa var ya kafanı zıplaya zıplaya taşlara vurursun bonus çıksın diye. Tamam mı? Bari bir fırsatı değerlendir lan. Mantar yememiş az ulvi.
Ha. Sen ne yapacaksın peki? Bara geri döneceğim bensiz değil mi?
Var ya sana çevrim dışı girer profilini yırtarım ha. Benim içimde büyük boşluk oluştu. Gideceğim içime çimento dökeceğim. Sahile iniyorum oğlum. Tek başıma gireceğim yeni yıla, tamam mı? Hadi. İyi seneler.
İyi seneler.